Ayşen, şunu Metin Hoca'ya götürsene. Hadi. Ha, e, Sinan Hocam, Nisan Hanım. Ama Nisan Hocam, of.
<laughs> Ay kasmana gerek yok Malik'ciğim. Nisan da yeter.
Ha, Nisan Hanım, şey Nisan.
Bitti mi?
Efendim?
Ya hocam, Nisan, hanım falan anlaştınız mı?
Ha, anlaştı.
E Malik niye çağırdın? Meseleni anlatsana.
Ha şey, e, ortaokul öğrencisi bir grup gelmiş de hocam. Özel okul en gözdelerinden filan bizim hastaneyi gezeceklermiş.
Ee?
Yani doktorluk ne menem onun hakkında bilgi alacaklarmış. Murat Hoca da sizin gezdirmenizi söyledi.
Hayda. Yok mu? Bizden başka kimse yok mu ya? Niye, niye biz gezdiriyoruz ki yani?
Ya hocam yukarıda birileri vardı da birisinin karısı hastaymış. Öbürü de affedersin, affedersin ama cırcır olmuş hocam.
Ya Malik.
Onun için e, meseleyi size kilitlediler.
Sen gezdir.
Ya ben de onu dedim hocam. Yani yılların gediklisiyim. Yani yarı doktor sayılırım. Ben gezdirmeyeceğim de kim gezdirecek dedim Murat Hoca'ya ama Murat Hoca işte biliyorsun bazen tersliği tutuyor.
Peki o zaman yarı doktor Malik. Öğrenciler bize kalmış. Yapacak bir şey yok.
Ne yani? Bu kadar çabuk mu pes ediyoruz?
Ne yapayım Nisan? Yani belli ki çocuklar bize kalmış. Hadi üzgünüm.
Ha, e, nerede bu çocuklar?
E, kafeteryada sizi bekliyorlar.
Hadi o zaman gidelim de diyetimizi ödeyelim. Hadi.